Özcan Ulupınar'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Şükür kavuşturana.
Çok şükür. Allah'ım yağmur yok, kar yok, çamur yok, boran yok. Çok şükür.
Yangın yok.
<laughs> Çok şükür.
Sayın kaymakamlarım, sayın savcılarım, aziz hemşerilerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun başkanım.
Bir gün televizyonda Sevcan Hanım'ın Dilberay taklidi yaparken gördüm, çok başarılıydı. Ondan sonra birkaç türkü dinledim. Sonra arkadaşlara söyledim, dedim ki Sevcan Orhan'ı getirelim mi?
Ya.
Hiç kimse olumsuz bir şey söylemedi.
Ya çok tatlısınız.
Çok olumlu görüşler geldi.
Sağ olsun.
Bugüne nasip oldu. Yangın oldu, yağmur oldu ama çok şükür geldiniz.
Çok şükür. Kazasız belasız yapıyoruz. Allah.
bin dokuz yüz seksen dörtten beri biz Baston Festivali yapıyoruz. Bu baston,
Devreğin meşhur bastonu başkanım.
evet,
Kızılcığınız meşhur, bastonunuz daha meşhur.
evet bu ağaç Devrek ormanlarında.
Evet.
Açalım bunu. Bu ustalar da Devrekli ustalar. Size sağlık, huzur diliyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şöyle. Başkanım böyle koyalım isterseniz. Birlikte tutalım. Hah. Başkanım çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Var olun, sağ olun.
Hediyelerimiz var.
Arkadaşlara teslim edelim.
Fren kolonyası var.
Ay bayılırım.
Plaketimiz var.
Hah.
Ben sizi çok meşgul etmeyeceğim.
Estağfurullah.
Ama bu aziz hemşerilerimin de eğlenmek hakkı.
Tabii ki.
Mutlu olmak hakkı. Sizlerle onları buluşturmak bizim için de